Günaydın. Yani inşallah başarabilmişimdir. Bunun için neler mümkün? Günaydın. Önce de telefondan bağlanmıştım ama ses çok cızırtılı geliyor diye yazmıştı can yol arkadaşlarım. Acaba şu an beni duyan var mı? Varsa sesim nasıl geliyor? Görüntü nasıl? Bilgisayardan canlı yayın yapmak ne kadar yordu beni ya. Bulamadım bile tuşları. İnanılmaz güncelleme gelmiş. Bununla birlikte bir şey fark ettim ki çok uzun süredir demek ki YouTube'da bir şey yapmıyorum. Bunun gelir nelerdir? Evet, bugün kendimden kendime bir sohbet edeyim dedim. Bakalım kendimden kendime sohbetime kimler eşlik edecek? Kimler gelecek sabah körüsünde? Tabii benim için yaşam çok erken saatlerde başlıyor. Özellikle son bir haftadır saat 4.30 gibi falan uyanıyorum. İyiydi. 5.30 falandı. Ama herhalde bu işte enerjilerin yoğun olması, son düzlüğe girmenin gökyüzünde de beni biraz tetikliyor. Bugün de 4.45'te uyandığımda akşama kadar bir sürü şey yapmış oluyorum böyle. Hatta güne tekrar tekrar başlamış oluyorum. Peki bu canlı yayın nereden çıktı? Uzun süre oldu. Çalışmalarımız devam ediyor ama genelde kapalı gruplar üzerinden devam ettiriyorum. Böyle kendimi yine bir kapattım, bir sınırladım, bir tanımladım. Neden? Çünkü evlendim ya, başım göğe erdi. O yüzden de biraz daha böyle kapalı kapalı yaptım bütün çalışmaları. Hoş kapalı gruplarda da çok güzel dostlarla bir araya geldik ve çok da uzun ve geniş çalışmalarda o kadar çok genişledi ki çalışmalarımız. Yani her Zoom çalışmamız, her online çalışmamız hemen hemen bir kişi oluyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, bugün sabahleyin uyandığımda ben kimim diye uyandım. Artık bu soru beni baymaya başladı. Yani sizde bu durum nedir bilmiyorum ama hani evet bu bir yolculuk, bu yolculuğun sonu yok. Yani bir yere varmaya çalışmıyoruz. Bir yere varmaya çalışmıyorum. Bu yolculuğun keyfini çıkartmaya çalışıyorum diye kendime defalarca telkinlerde bulunsam da ya bir şey ortaya çıksın istiyorum, seçiyorum, bekliyorum galiba. Yani daha mutlu, daha neşeli, daha huzurlu, daha cıvıl cıvıl, yani daha canlı. Fakat bu sabah uyandığımda yine ben kimim? Ben neyi istiyorum? Ben hangi realiteye yaşamak istiyorum? Benim realitem ne? Benim realitem nerede diye sorularıyla uyandım. O bakımdan da alanımı biraz daha genişletip beni tanımayan can arkadaşlarıma, can yol arkadaşlarıma da bir gideyim kendimi tanıtayım dedim. Biliyorum bu sorular sadece benim aklıma geliyordur, sizlere gelmiyordur ama işte ben geliyorsa falan ya da konumuzun komşumuzun geliyordur diye, hani kayınbirimizin, kayınvalidemizin geliyordur diye soruyorum.
Bu ben kimim sorusunun peşine düşmek, evet çok heyecanlı, çok karşıt ruhumu canlandırıyor, çok macera dolu, çok fantastik. Her gün yeni bir sürprizler var ama aynı zamanda aynı bir diyorum kendime. Özellikle son dönem o kadar çok şey yapmak istiyorum ama hiçbir şey yapmak istemiyorum. Çok para kazanmak istiyorum ama çok para kazanmak için bir şey yapmak istemiyorum. Dünyayı gezmek istiyorum. Aynı zamanda elimdeki bu konfor alanı içinden çıkmak istemiyorum. Yeni dostlar edinmek istiyorum ama hiç kimseye kendimi anlatmak ya da onların kendilerini anlatması dinlemek istemiyorum. Bla bla bla. Yani inanılmaz bir ikilemin içindeyim. Yine bu sabah bu ikilemlerin içine açtım gözlerimi. Peki bu ikilemlerin dışına çıkmamız için ne yapmamız gerekiyor? Yani ben her zaman söylüyorum, benim ilginç bakış açım tabii, yalnız olmadığımızı bilmek. Eğer benim gibi bu ikilemin içine düşmüş olan dostlarım varsa bir şekilde bu yayının onlara ulaşmasına niyet ediyorum. Bir şekilde beni duysunlar ve yalnız olmadıklarını bilsinler. Tabii biz kapalı grup çalışmalarında zaten birbirimize bunu çok hatırlatıyoruz. Fakat bunu sınırlıyoruz. Çünkü o kadar çok birbirimizi tanır hale geliyoruz ki enerjilerimizi o kadar çok biliyoruz ki artık. Ben yani dünyanın öbür ucunda enerji nedir? İşte Amerika'da dostlarım kendini nasıl hissediyor? Almanya'dakiler şu an nasıl bir durumun içinde? Artık bunu görmek, bunları hissetmek istiyorum. Sana da günaydın Ayşe'cim, günaydın. Evet, uzun bir süreden sonra. Ve önümüzdeki günlerde böyle ha deyince ekranın karşısına geçip yayınların burada kalıcı olmasına niyet ediyorum. Çünkü Instagram'da ya da Facebook'ta yapmış olan yayınlar altta kalıyor. Her zaman kişilere ulaşamayabiliyor. Ama YouTube öyle bir şey ki bazen geçmiş şeylere bakıyorum, paylaşımlara. Aman Allah'ım diyorum ya, nasıl bir insanmıştın sen, nasıl bir kadınmıştın, neler söylemişsin. Yani benim için de çok eğlenceli oluyor. Hem dönüşümünü görmüş oluyorum, izlemiş oluyorum. Hem de arkamda bir iz bırakmış oluyorum. Ve korkular, kaygılar, endişeler diye yazdım bu yayının adını. Her şey tamken bile içinde bir korku, bir endişe olduğunu fark ettim. Yani tabii ki gökyüzünün şu an çok hareketli olması da bunu tetikliyor. Pandemi süreci bunu tetikliyor. İşte İzmir'deki deprem bunu tetikliyor. Fakat bu dönem dönem beni çok huzursuz ettiğini, işte bedenimin o dinginliğini ve dengesini bozduğunu daha iyi algılıyorum. Özellikle son bir haftadır. Yani ateş enerjisi gelsin yaşama bedenime diye yapmadığım çakra meditasyonları, yapmadığım yoga, koşu, yürüyüş kalmadı.
Ama hala derin bir korku, kaygı ve endişe içindeyim. Peki bu korkuların, kaygıların, endişelerin içine nasıl çıkabiliriz? İşte birbirimizin sırtını, arkasını kollayarak, ne biliyorsak ortaya koyarak, illa da bir şeyler bilmemiz, illa işte bu işlerin eğitimlerini almamız, ondan sonra bunların okullarına gitmemize falan gerek yok. Bence her birimizin birbirimize sevdiklerimize olduğu muhteşem ve muazzam hediyeler var. Fakat bunun farkındalığında her zaman olamayabiliyoruz. Şimdi bugün sorduğumda ben kimim diye bir tanım daha eklediğimi fark ettim kendime. İşte ben kimdim? Anneydim, evlattım, arkadaştım, dostum, eğitmendim, kolaylaştırıcıydım. Ondan sonra şimdi bir de eşim. Yani bir kocam var ve bir eşim. Bunun da çok büyük bir tanım olduğunu ve bu tanımın içinde de nasıl sıkışıp kaldığını bugün daha çok idrak ettim. Yani ben kimim sorusunun altına sakladığım, gizlediğim şeylerin içinde çok fazla tanım olduğunu fark ettim ve bu tanımların bir süre sonra sadece bu tanımların beni tanımladığını ve ben artık bu tanımların dışına çıkamadığımı algıladım. Ve bu bende çok büyük bir endişe yaratıyor. Yani bu yaşam böyle mi devam edecek? Evet, bu da oldu. Evet, bu da okey. İşte bu da okey. Peki bu hala mı böyle? Yani o içimdeki dönen her neyse nasıl bir enerjisi beni hem ben yapıyor hem benden çok uzaklaştırıyor. Ay, başka ne söyleyecek? Peki bu durumun dışına nasıl kendimi taşıyabilirim dediğimde böyle kendimden kendime sohbetler yapayım. Kendimi bir yargılayayım. Beni yargılamalarına bir izin vereyim. Sonra bu yargıların dışına bir çıkayım. Sonra farklı bakış açılarını bir fark edeyim. Ve başka bir yol seçeyim. Başka bir olasılık. Yani belki de bir şey seçtiğimizde artık o seçimin dışında farklı olasılık olmadığına da saplanıp kalıyor olabilir. Yani benim için öyle oldu. Ben biliyorsunuz aşk aşk diye çıldırdım. Hala çıldırıyorum. Ve sevdiğim adamla evlendiğimde bu korkularımın, kaygılarımın ve endişelerimin biteceği inancındaymışım. Yani böyle bir sonucum varmış benim. Ve bu böyle ortaya çıkmadığında bu beni inanılmaz salladı. Yani dedim ki ama bu olunca her şey olacak ya da işte sahil kasabasında yaşayınca her şey bitecekti. Daha kolay paraya sahip olduğunda her şey bitecekti. Ondan sonra işte her gün denize daha kolay gidebildiğinde her şey bitecekti. İşte çocukların mutlu neşeli olduğunda her şey bitecekti. Onlar okul bitirdiğinde, onlar işe girdiğinde, işte evlendiğinde her şey bitecekti. Yok, hiçbir şey bitmedi. Ve korku, kaygı ve endişelerimin alanı daha da genişledi. Bu sefer bunun sebebini bilmiyorum. Yani evet, hani önceden daha güzel bir ev olsun istiyordum. Sebebini biliyordum. İşte bu diyordum beni endişelendiriyor. İşte bu olursa okey olacak. İşte çocuklarım endişelendirecek ya da işte bir yanımda bir can yoldaşım yok, bir aşkım yok, bir sevgilim yok, bir kocam yok. O olunca tamam olacak demiştim. Bununla birlikte hiçbir şeyin tamam olmadığını fark ettim.
Bu beni başka bir arayışa sürükledi. Bu arayışın nasıl, ne şekilde ortaya çıkacağını henüz bilmemekle birlikte gerçekten bugün niyet ediyorum her birimizle bunları paylaşmaya, yani anda, alanda, bende ne çıkıyorsa. Bazen gecelikle, bazen uykulu, bazen çirkin, bazen ağlayarak, bazen gülerek, bazen gezerek, bazen konuşarak, her ne çıkıyorsa bunları sizlerle paylaşmaya niyet ediyorum. Belki de 11-11 geçidinden sonra ortaya çıkan enerjiyle de ilgili olabilir. Artık birliğin enerjisi, birliğin o sentezini daha çok algılayacağımız, hissedeceğimiz. Eğer bunu alıp kabul etmezsek de enerjinin bizi duvardan duvara vuracağı dönemlerdeyiz. Gerçekten o birliğin enerjik sentezinden işlevsel olabilmesi için her birimiz birbirimizi tanıyalım, tanımayalım, sırtımızı kollayabilmemiz için, yalnız olmadığımızı bilebilmemiz için neler mümkün? Ben bugün bu niyetle bu yayını açtım. Uzun süredir de zaten kaybım. İşte bu pandemide herkesin, yani annemin dediği gibi ağzı olan konuşuyor derdi annem. Herkesin konuşması, evet çok güzel katkı dolu muhteşem şeyler de ortaya çıktı ve ben bir sürü çoğuna katıldım. Ama gerçekten bazıları da kirlilikti. Yani onları da beynime, zihnime neden aldım, neden kabul ettim diye kendimi durdurdum. İnşallah benim kendimden kendime olan bu sohbetlerim bir kişinin bile olsa yolculuğuna ışık olur, yolculuğuna kolaylık olur. Bu hafta sonu İzmir'deyiz. Eğer İzmir'de olup da bizimle olmak isteyen, katkı almak ya da katkı olmak isteyen dostlarımız olursa şimdiden söylüyorum. Fakat İzmir'de ortaya çıkmasına niyet ettiğimiz, işte insanlara biraz daha katkı olabilir, korkularını dönüştürmeye, onların bağışıklık sistemini güçlendirmeyle ilgili neler yapabiliriz diye yetkililerle çok uzun süredir istişare halindeyiz. Bununla birlikte maalesef o çadır alanlarında herhangi bir etkinlik yapmamıza izin verilmiyor. Geldiğimiz sonuç bu. Tabii bu seçimi yapan devlet büyüklerinde kendilerine göre haklı birçok sebebi var. Yargılamıyorum. Sadece daha geniş bir alana, daha geniş bir kitleye hitap etseydik, daha çok can dostumuza dokunsaydık bu çok heyecanlı olacaktı. Ben de benimle birlikte bu yola, bu yolculuğa çıkmaya niyet etmiş dostlarım için. Fakat böyle olmadı. Biz de ne yaptık? Yine İzmir'e gidiyoruz. Allah nasip ederse cumartesi sabahından pazar akşamına kadar İzmir'deyiz. Yapacağımız çalışmaları hem Zoom üzerinden hem de YouTube üzerinden paylaşalım istedik. Hangi çalışmaları yapacağız? Tabii ki ilk sırada korkular var, kaygılar ve endişeler var. Aslında sanki İzmir'deymiş gibi görünüyor sadece ama her birimizin alanında, evinde, hanesinde farklı bir deprem var. Yani maddi kaygılarımız var, manevi kaygılarımız var. Evlere kapanmak durumunda kaldık, bir pandemi süreci var. Ve bunların hepsi çok büyük korku, kaygı ve endişe yaratıyor. İşte tüm bunlardan hem bedenimizi hem alanımızı hem sevdiklerimizin yaşamlarını dönüştürebilmek için bir teknik paylaşacak. Korku ve kaygılardan kolaylıkla özgürleşme tekniği. Ve bu süreçte İzmir'de almış olduğum, yakın dostlarımdan almış olduğum haberlere göre tabii pandemi sürecindeki hastalık oranı artmış. Buna şaşırmıyoruz çünkü deprem bir sürü korkumuzu, endişemizi ve kaygımızı tetikledi ve bağışıklık sistemimiz düştü. Bağışıklık sistemimiz düştüğü zaman bütün hastalıklar hortluyor. Yani bunun ille de adı COVID-19 olmak zorunda değil. Bu buluşmada, yani İzmir'de geçireceğimiz zaman diliminde inşallah bağışıklık sistemimizi güçlendirmekle de ilgili birkaç çalışma ve teknik paylaşmaya niyet ettim. O yayınları kolaylıkla YouTube'a yükleyebilmem için neler mümkün. Hatta bir vakit ayırıp, <laughs> süper, günaydın ses şimdi güzel. Bir vakit ayırıp YouTube'un şu anki güncellemesinin tam farkındalığına varabilmem için neler mümkün. Baktığım ekran o kadar yabancı ki bana. Bundan önce çok kolaydı. Yani bazen yaşamıma da böyle bakıyorum işte. Diyorum ki ya ne kadar birlik bir yaşam ama ne kadar farklı bir yaşam diyorum. Yani kendime baktığımda gözlemci olarak da <coughs> kendimi de çok farklı görebiliyorum. Hem bunun bilgisini vermek istedim. Hem de böyle sohbetlerin artık daha çok olmasına niyet ettiğimi sizle paylaşmak istedim. Bana mesaj yazan bu süreçte, yani YouTube'dan uzak kaldığım süreç içinde mesaj yazan, benden cevap bekleyen, yorum yazan bütün dostlarımın beni hoş görmesini istiyorum. Gerçekten enerjim akmadı ve ortaya çıkmadı. İnşallah bundan sonraki süreçte yorumlara ve mesajlara daha kolaylıkla ve neşeyle geri dönmeye niyet ediyorum. Bugünden itibaren tüm moleküllerimde ve tüm hücrelerimde birliğin enerji sentezinin aktif olmasını ve benimle yolculuğunu kolaylaştırmak isteyen dostlarımla da kolaylıkla buluşmaya niyet ediyorum. Niyet hayır. Akıbet hayır. Bunu söylediğim anda ekranda 14.44 saniyeydi. Yine çok az konuştum derken ne güzel konuşmuşum. Sıkılmanızı istemiyorum beni dinlerken. Çünkü bazen abartıyorum. Konuşmamı durduramadığım, sonlandıramadığımı artık benimle kapalı grup çalışmaları yapanlar biliyor. Çünkü en son Zoom'u 3 saat 52 dakika yapmışız. Yani hani gerçekten 4 saat birbirimize nasıl tahammül ettiğimizi, birbirimize ne anlattığımızı çok merak ediyorum. Bazen eşim diyor ki yan odadan, ya gerçekten diyor ben de bulamadığım ve şu an seni dinleyenlerde dinleyenlerle de bulduğun ne var diyor yani. Ben sana neyi veremiyorum ki bu kadar vakit geçiriyorsun diyor. Evet, bazen ben de soruyorum kendime. Kendime neyi bulamıyorum ki? Kendime ya da neyi arıyorum ki? Yanıma yol arkadaşlarım istiyorum. Yol arkadaşlarım olsun, kendimi anlatayım. Anlaşılabilir olayım. İnsanların kendilerini anlatmasına izin vereyim diyorum.
Ya da demiyorum. Yine kafam domino uçtu. O zaman kocaman sarılıyorum size. Kolaylıkla, neşeyle. Bakalım bir sonraki yayınımız. Belki 10 dakika sonra, belki 10 gün sonra, belki bir gün sonra olacak. Hangisi ortaya çıkar henüz bir bilgim yok. Bununla birlikte eğer bizimle olmayı seçerseniz biz pazar günü yine YouTube'dan canlı yayında herkesle birlikte olmaya niyet ettik. Hatırlayın, bir Maraş etkisi var. Ne kadar çok insan bir araya gelirse o kadar çok alanımız genişliyor. O kadar çok alanın o alandaki insanla bağlantıya geçiyoruz. Yani bir bilinç seçmiş varlık en az 350 bin kişiyle bağlantıya geçip onların bilincinde bilinç sıçraması yaratabiliyor. O bakımdan eğer seçerseniz lütfen YouTube kanalını paylaşın. Daha çok sadece İzmir'de değil, Türkiye'de ve dünyanın her yerinde daha çok insanı bu alana davet edin. O birliğin enerjisiyle genişleyelim, büyüyelim ve korkularımızı, kaygılarımızı kolaylıkla dönüştürmek için araçları paylaşalım birbirimize ve bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirebiliriz? Hormonal sistemimizi nasıl düzenleyebiliriz? Onunla da ilgili inşallah kolaylıkla buluşalım. Bugün ne söylediğim hakkında yine hiçbir fikrim olmamakla birlikte kendimi izlemediğimi, nerede ne söylediğimi bilmediğimi tekrar size hatırlatıyorum. O bakımdan bazen böyle bıraktığım videolarda ya da ses kayıtlarına bana geri dönüyor dostlar. Gerçekten orada sadece anda söylediğim ve anda farkındalığımı paylaştığım için bilmiyorum. Henüz kendimi geri dönüp izleyemiyorum, geri dönüp dinleyemiyorum. Bunun hangi hediyeleri vardır ya da bu bana katkısı ortaya çıkması için neler mümkün? Kocaman sarıldım size. Aşk olun, aşkla kalın, aşkla buluşalım inşallah.